Muhakemat birinci makale üçüncü mukaddeme altı. İfrat gibi tefrit de muzırdır. Belki daha ziyade, fakat ifrat tefrite sebep olduğundan daha kabahatlidir. İfrat kelime olarak haddinden geçmek, pek ileri gitmek. Tefrit ortalamanın, vasatın çok altında kalmak, geride kalmak. Normalden aşağı olmak. İfratın zıttıdır. Her şey, her şeyin aşırısı zararlıdır. Güzel olan orta yoldur. İnsan orta yolu hem hazmedebilir hem de takat ve güç yetirebilir. Ama ifrat ve tefrit insanın kaldıracağı bir yük değildir. Bir adama takatinden ziyade iş vermek ifrattır. İşsiz ve atıl bırakmak da tefrittir. Vasat olanı ise kaldıracağı ve yapabileceği bir iş verip hem aşırı yükten hem de tembellikten onu muhafaza etmektir. İfratın tefritten daha zararlı olması, kalıcı bir şekilde tefrite sebep olmasındandır. Bir adama ifrat derecesinde çok ağır bir yük yüklense, bu adam yükün ağırlığından dolayı işi atacak ve tembelliğe düşecektir. Üstelik kalıcı bir şekilde tembelliğe sebep oluyor. Kalıcı bir şekilde tefrite sebep olmasından dolayı ifrat tefritten daha zararlıdır. İslam dairesi ifrat derecesinde bir hoşgörü sayesinde diğer kültür ve örflere açıldı. Bu farklı örf ve kültürler makbul zatlar kanalı ile İslam dairesine aktarıldı. Yahudilik, Hristiyanlıktan İslam'a geçen bazı makbul zatlar Ka'b ve Vehb gibi eski malumatlarını, kültürlerini İslam dairesine aktardılar. Ümmet de bunu ifrat derecesinde olan hoşgörüsüyle kabullendi. Bu çürük, çarık, bozulmuş dinlerin kalıntıları İslam aleminin içine girmesi dine lakayt olanlar ve tefrit edenleri daha da ürküttü. Dinden soğumalarına sebebiyet verdi. İşte hoş görmenin ifrat derecesi lakaytlık olan tefrite sebebiyet verdi. Bize her yönüyle bir usve-i hasene ve hüsnü misal Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Her hareketinde istikamet ve itidal üzere gitmiş, ifrat ve tefritten içtinap etmiştir. Haddinden geçmek, pek ileri gitmek, ifrat, ortalamanın, vasatın altında kalmak, geride kalmak, normalden aşağı olmak. Tefrit her şeyin aşırısı zararlıdır. Güzel olan orta yoldur.